Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir korkunç bebek videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün The Baby Walker in the Dark isimli arkadaşlar bir oyun oynayacağız ve bakalım bu oyunda korkunç bebeğe neler yapacağız çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir play diyelim bakalım. Kaç tane görevimiz var burada? beş tane görevimiz var arkadaşlar. İlk bölümden başlayalım. Çok heyecanlıyım, bakalım bebeği de şimdi sizlerle beraber ilk defa göreceğim. Night bir, birinci gece. Pick the baby pacifier, pacifier diyor arkadaşlar. Pacifier neydi? Emzik. Aha gördüm. Emziği ver bakalım. Green. Bebek nerede? Bebek neredesin? Bebekçik. Burada bebek yok. Burada bebek yok. Şuralara bakalım. Bebekçik neredesin? Aha bebeği buldum arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bebek lan? Ha nereye gitti? Emziği verdim kayboldu. Be- bebeği bul ve sakinleştir diyor. Bebeği buldum arkadaşlar. Bebeği buldum. Bebekçik. Nerelere gidiyorsun? Gel bakayım sen buraya. Oha! Şuna bir bakın arkadaşlar. Take the baby to cradle mı? Bir dakika bu bebeği e, bir dakika nereye bırakacağım ki ben bunu? Cradle ne demek acaba? Oğlum bu çok korkunç bir bebek. Gülme lan gülme gülme. Vallahi korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Gülme sakın. Şimdi yukarıya kata bir dakika bunu. Merhabalar. Seni yatağa bırakabilir miyim? Yok yatağa bırakamıyorum. O zaman bir saniye, çok kötü gülüyor arkadaşlar. Birazcık korkmuyor değilim. Bu kapı açılıyor mu? Aha açılıyor açılıyor bir dakika. Heh, kapıyı aç. Seni beşine yatırayım mı canım? Al bakayım. You must tire it. Ee, şimdi ben de birazcık e, dinlemem lazımmış. Ben de birazcık dinleneyim. Gideyim ben de bir e, iyice bir yatayım. Şöyle. Ben nereye yatacağım? Ben nereye yatacağım? Ben de şuraya bir yere yatarım herhalde. Bakayım. Yok buraya yatamıyorum. Hah ben de buraya oturdum. Something's wrong. Check the baby in baby room. Arkadaşlar bir şeyler yanlış gidiyor diyor. Ee, ve bebeği kontrol etmemiz lazımmış. Şimdi bir saniye yeni yeni uyanıyoruz. Uya. Aha görüntü gidiyor, görüntü gidiyor hocam. Hocam bir dakika geliyorum. Ne hocası ya? Bir dakika hocam iyice şeye bağladım. Ee, korkunç oyuna bağladım. Bir dakika. Şimdi ben bunu nereye yatırmıştım? Buraya yatırmıştım. Bebekçik ne yapıyor? Aha bebek kayboldu. Bir anda kayboldu. Nereye gittin? Nereye gittin? Buraya mı geldin? Yo aşağı kata gitti galiba. Aşağı kata gitti. Bebekçik. Aha sen ne ara buraya geldin ya? Gel bakayım. Şimdi e, bunu gene yatağına koyacağız. Bunu gene yatağına koyacağız. Allah'ım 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 Allah'ım. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Seni ben bir yatağına koyayım canım gene. Ama böyle şeyler yapma bak. Valla kötü oluyor sonra. Geç kapıyı. Dur lan kapıyı açamıyorum. Bebekçik. E, bir saniye kapıyı nasıl açacağız acaba? Şöyle. Heh kapıyı açalım. Kapıyı açtığımıza göre seni ben bir daha yatırayım. Buralardan kaçma tamam mı? Don, e, bir daha ışığı kapatalım arkadaşlar. Işığı kapatalım. Şimdi ben de gideyim de e, sandalyemde ben de gene bir dinleneyim yani. Vallahi dinlenmek lazım. Şöyle bir bakayım. Ee, tamam şuraya yatabilir miyim? Tamam yat bakalım. Ah be. Ah. Ah, vallahi yoruldum. Gerçekten yoruldum şu anda.
Şimdi ne diyor? Heh, level complete. İlk levelimizi geçtik arkadaşlar. İkinci levele gelelim. İkinci levelde bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Night iki. Pick the baby's feeder diyor arkadaşlar. Şunu bir alalım. Emziğini alalım. Neredesin bebekçik? Yine aynı yerde mi oturuyorsun lan? He? Aha, burada oturuyor gene. Gel bakayım sana şunu vereyim. Feeder again mi? Nereye attın lan onu? Aha bak bunu yine fırlatmış ya. Niye fırlattın ki bunu buraya? Ben bunu nasıl alacağım şimdi? Bir dakika, yeni bir tane var mı orada? Ee, burada yeni bir tane yok. Ben bunu... Bir dakika, ben bunu nasıl alacağım? Hocam ben bunu nasıl alacağım? Bir dakika şöyle. Heh, aldım aldım. Bebeğe ver diyor. Bebeğe ver diyor. Verelim bebeğimize. Ah, be, novel ne demek acaba ya? Novel arkadaşlar. Novel ne demek? Novelin hemen ne demek olduğuna bakmak istiyorum. Onu bir bulmamız lazım ne demek olduğunu. Novel. Roman mı? Nasıl roman yani? Kitap mı okuyacaksın? Kitap mı okuyacaksın seni bebek seni? Şimdi bir saniye. Kitabın e, çocuğun şuralarda bir şey olabilir belki. Aha, kitabı bulduk. Kitap. Oğlum bu. Lan ne oluyor? Ha! Lan gel buraya. Lan dur. Üst kata gitti. Vallahi üst kata gitti. Onu yakalamamız lazım. Bir dakika. O nereye gitti? Buralara geldi. Buralar açılıyor mu? Yok, buralar açılmıyor. Buralar açılmıyor. Şurası şuraya mı geldi acaba bakayım. Yok, burada da yok. Burada da yok. Ha, burada burada arkadaşlar. Gel bakayım. Şimdi bunu alalım ve bebeğe verelim. Bebeğe bir şeyler okuyacakmışız. Buradan. Ee, bir saniye. Heh, bebekçik gene olduğu yerde duruyor. Bak, inşallah bir yere gitmez. Hadi bakayım. Tamam. Bal mı? Şimdi top buldu ya arkadaşlar bana. Topu nereden bulacağım ben? Aha, bebek nerede? Lan neler oluyor? Allah! Lan! Bebek dur! Bebek dur! Dur lan dur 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 dur. Bebek gidiyor arkadaş. Nereye gitti? Ee, bebek yok. Bebek yok. Bebekçik neredesin? Oğlum bebek yok ya. Bebek ağlıyor. Üst kata mı gitti acaba? Üst kata mı gitti arkadaşlar bebek? Bebek neredesin? Burada mısın? Bir bakayım. Yok, bebek yine aşağı kata bir yere gitmiş arkadaşlar. Yine aşağı kata bir yere gitmiş. Bebek burada da yok. Aha, bebeği kaybettik arkadaşlar. Bebeği kaybettik. Vallahi bebek yok. Bebekçik nereye gittin lan? La bir gel la, gel gel. Arkadaşlar bebek alt katta yok ki. Üst kata gitti sanırım. Şimdi üst katta ben bulamadım ki onu. Bir saniye, bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım. Bur Aha, bebek buraya gelmiş bak. Seni ben bir yatırayım canım benim. Neden buralara geliyorsun ya? Seni ben bir yatırayım, gel gel. Bu kapıyı da açmak bir sorun yani. Heh, aç bakayım. Tamam. Yat buraya, yat buraya çocuğum. Bir dakika. Yat. Heh. Işığımızı kapatalım. Işığımızı kapatalım. Kapıyı da aç. Ben kaçar. Ben kaçar arkadaşlar. Vallahi beni kimse tutamaz. Beni kimse tutamaz. Ben bir gideyim de dinleneyim. Allah'ım çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Yat şuraya. Ah. Oh be. Oh be. Gerçekten bu bebek beni zorladı arkadaşlar. Bayağı bir zorladı.
Ee, bir dakika. Heh, level complete oldu. Level complete. Üçüncü levele geliyoruz. beş level. Bu videomuzda biter mi bilmiyorum ama e, bitirmeye çalışacağım. Night üç. Üçüncü geceden herkese merhabalar. Pacifier diyor. Gene şunun emziğini bir alalım. Neredesin bebek? Gene olduğun yerde oturuyorsun değil mi? Vallahi hayat sana güzel ha. Habire otur burada. Habire otur. Gel bakayım. Bunu da ver. Find the ball mu? Acele et diyor. Niye acele ediyorum? Senin topun nerede? Topun nerede bakalım? Topun burada mı? Yok. Top burada yok. Kesin üst katta arkadaşlar. Kesin üst katta. Gülüyor gülüyor. Şu anda gülüyor. Top burada bir yerde olabilir. Top burada mı? Bakayım. Yok, top burada yok. O zaman şurada olabilir. Aç kapıyı. Aha, topu burada. Vallahi topunu bulduk. Amazing. Now give it to baby diyor. Şimdi bebeğe vereceğim bunu. Bebeğe vereceğim, merak etmeyin. Bebek nerede? Nereye gittin? Bebek nerede ya? Arkadaşlar bebek yine kayboldu. Yine kayboldu. Az önce burada oturuyordu bu. Az önce burada oturmuyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum? Lan nereye gittin? Bebek bey. Bebekçik bak seninle güzel anlaşabiliriz. Gene mi buraya geldin ya? Burada mısın? Bebek kayboldu. Arkadaşlar bebek kayboldu. Buraya mı geldin? Heh, buraya gelmiş. Canım benim. Al bakayım topunla oyna. Aha. Bir dakika, yeni dumanlar geldi. Yeni dumanlar geldi. Bebeği bul diyor. Bebek nereye gitti lan? Burada mısın? Yok, bebek burada değil arkadaşlar. Aşağı kata falan gitti sanırım gene. Aha, bir şeyler oluyor. Ha! Bebeğe bakın. Bebeğe bakın arkadaşlar. Anam. Lan. Lan. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kötü şeyler. Allah bana bir şeyler yapıyor. Bana bir şeyler yapıyor. Lan bırak. Aha, oturuyor şimdi orada. Bak beni etrafında bir takla attırdı. Gel bakayım sen buraya gel. Sen bir git uyu bakalım. İyice bir kendine gel. Git bir uyu da kendine gel. Seni ben şuraya bir yatırayım. Seni ben... Yok, burası değildi, pardon. Bu gerçekten korkunç bir bebek. Eli de zaten e, farklı, baksana to, e, Thanos'a benziyor. Koy bunu. Işıkları kapat. Hop ben kaçar. Hop ben kaçar. Haydi görüşürüz. Dinlenme şeyine. Dinlenme şeyine. Hemen koş. Hemen koş. Ha, bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Otur şuraya otur. Dinlenelim birazcık. Birazcık dinlenelim. Vallahi yoruldum ya. Ah. Herhalde bu level de burada bitti. Değil mi? Evet. Kaçıncı levele geldik? Bir home deyip bakalım arkadaşlar. Kaçıncı levele gelmediğimizi bir görmek istiyorum. Şöyle start diyelim. Dördüncü leveldeyiz. Son bir levelimiz kaldı bundan sonra. Night dört. Pick, pick the feeder. Şimdi ver bakayım sen bana bunu. Ver bakayım. Gel bakayım sen bebek. Al bakayım sen bunu. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Ee, something's not for... Gerçek bebek değil mi? Nasıl değil ya? Gerçek bebeği bul diyor arkadaşlar. Lan! Lan her yerde bebekler var. Her yerde... Şş lan hanginiz gerçek bebek? Sen misin? Bu da değil. Şu kesin bu arkadaşlar. Kesin bu gerçek bebek. Evet. Gerçek bebeği buldum. Ee, Novel diyor. Aha.
Lan gene gidiyor bak. Gene dur lan. Dursana evladım. Evladım dur bakayım. Bir dur ya. Bak. Gene kayboldu. Gene kayboldu arkadaşlar. Ben çıldıracağım şimdi. Gerçekten çıldıracağım. Aha bebek burada. Bebeği aldım. Ben seni bir yatırayım canım. Gel bakayım sen bir uyu ya. Bir uyu. Gerçekten bir uyumaya ihtiyacım var gibi. Aç bakayım kapıyı. Tamam. Koy bunu. Bir dakika. Koy bakayım. Tamam. Işıkları kapatır. Ben kaçar. Ben kaçar. Kimse beni tutamaz. Aa, ben gidip bir yatayım. Herhalde son bölüme geliyoruz arkadaşlar. Bakalım son bölümde neler olacak. Çok merak ediyorum. Buraya da bir oturayım. Evet. Son level beşe geçeceğiz sanırım şu anda. Bakalım level beşte bizleri neler bekliyor olacak. Bunu da merak ediyorum. Geçtik mi? Tamam. Evet. Son bölüme geliyoruz. Bakalım son bölüm. Evet. İşte herkesin beklediği o son bölüm. Dream Night. E, City bebek e, bir dakika. Uyuma e, bunu üst kattan alacağız şimdi. Bunu üst kattan almamız lazım. Hemen şöyle çıkalım. Canım geldim, bir dakika. Sakin ol, sakin ol. Burada bakıcım burada. Aha bebek yok. Gene bebek yok. Bebeği bulacağız. Burada mısın? Bu ne? Burada bir şeyler var arkadaşlar. Orada bir şey var sanırım. O e, madalyon gibi bir şeyler e, buluyorduk. Madalyon gibi bir şey olabilir. Aha. Oha! Dev olmuş. Bebek dev olmuş. O ne lan öyle? Bir dakika, bunu almamız lazım. Bunu almamız lazım. Ver bunu bakayım bana. Aha sen şimdi gel bakayım. Sen şimdi gel bakalım. Gel bakayım. Lan! Bebek gene gitti. Bebek gene gitti arkadaşlar. Vallahi gene uçtu gitti. Neredesin? Burada mısın? Bebek. Bakayım. Aha burada. Ha. Bak çıldıracağım şimdi. Dur olduğun yerde artık. Dur olduğun yerde. Novel'in ne demek olduğunu unuttum arkadaşlar. Novel neydi? Ha kitaptı. Kitaptı arkadaşlar. Bir dakika. Kitabını bulacağız bunun gene. Ya bunlar ne lan? Oğlum böcek var. Böcekler var. Her yerde. Bir dakika o ne? Oğlum yaratık var. Her yerde yaratık var. Her yerde yaratık var. Aman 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 aman. Gerçekten şu ana kadar oynadığım korkunç bebek oyunlarından en güzellerinden bir tanesi. Anam oradan gidilmez, oradan gidilmez. Şuradan bir ilerlersem. Ee, heh, kitap burada. Kitap burada arkadaşlar. Kitap burada. Ver şu kitabı. Ya gene gidiyor. Dur lan olduğun yerde. Bir şey. Aha nereye geldim lan? Nereye geldim ya? Aç şu kapıyı. Oğlum gidemiyorum. Gidemiyorum. Diğer parçasını bul diyor. Diğer parçasını nereden bulacağım ben şimdi ya? Nerede bunun diğer parçası? Aha burada. Vallahi burada. Ver şunu bana. Tamam şunu bak.
Ver şunu bana. O ne lan? Li, now leave the room. Ee, bunu hemen kaç diyor. Ben buradan kaçar. Ne oldu? Oğlum bu bebek şu ana kadar oynadığım en korkunç bebeklerden bir tanesi oldu. Baksanıza kılık falan değişti. Eve hayaletler, canavarlar geldi. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Korkunç bebek videomuz da bu şekildeydi. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Ona çok güzel videolar. Görüşürüz. Bay bay. Hanım.